Otizm tanısı almış bir çocuk için yoğun eğitim çok önemli. Ne kadar erken başlanırsa eğitime çocuktaki gelişme de o denli güzel olacaktır. Çünkü kritik yaşlar dediğimiz 0-6 yaş otizmli çocuklarımız için çok önemlidir. Erken müdahale edilen otizmli çocuklarda gelişme oranı daha fazladır. Hani otizmden kurtulabilir mi? Bu soru karşımıza meslek hayatımızda çok çıkmaktadır. Fakat hani bunun kesin bir cevabı yok. Çünkü otizmlilerde aşama aşama iyi düzeyde otizmli öğrencilerimiz var. İşte biraz daha ağır düzeyde otizmli öğrencilerimiz var. Hani otizmden kurtulamasalar bile kendilerini toplumda idame ettirecek düzeye geliyorlar. Normal okullara gidebiliyorlar. Bunlar da çok güzel gelişmeler.